Bunları. Meclisten memnun musunuz? Meclis görevini iyi yapıyor mu?
Tabii ki yapıyoruz.
Gayet
Yalnız emniyet kemerini takman lazım. Şimdi Ümitköy'e mi gideceğiz?
evet.
Ya bayağı uzak bir yol ya.
Sayın Bakanım.
İyi hadi bakalım.
Şimdi çok şaşırdım ben.
Şimdi
Evet.
Evet bakan, siz bakan değil miydiniz?
<laughs> Ya benim çok...
yo ne bakanlığı ya. Keşke bakan olsa.
Ay ya ben de.
Sen emniyet kemerini taktın mı?
Baktım bakalım.
Ha, taktın değil mi? İyi, aferin. Çok iyi. Evet.
Hayır.
Ya belki tanımazsınız diye. Hala emniyet kemeri takılı değil diyorlar ya.
Oh.
Diyor. Belki taktıysan mesele yok. Ya sen emniyet kemerin iyi bağlanmamış herhalde.
Normal
Yani bilemiyorum. Hala gürültü yapıyor.
öyle mi var ya biz?
Arkada yani çekim yapıyorsunuz galiba herhalde. Çekim var herhalde, değil mi?
Şöyle bir yerde duralım da emniyet kemerinizi takalım yani.
Yardımcı olayım.
Evet, siz yardımcı olun arkadaşlar.
Şöyle yapayım. Ucu nerede? Demir parça.
Şurada şuralara şey yapmanız lazım.
Yanlış yapmışsınız.
Şimdi oldu değil mi? Heh, gürültüyü de kestik.